Baykal'la bağlantıyı çözerse fena. Bulmaya çalışacaktır.
Abi bizim bulamadığımız adamı Aliço bulur mu?
Bulur oğlum. Aliço isterse bulur. Aliço'm! Biz geldik. Korkma, tamam mı? Biziz. Giriyorum içeri. Bunlar Aliço'nun değil. Hele bu hiç değil.
Abi baksana.
Çözmüş meseleyi.
Abi bu Laz denen adam yanında mıdır?
Efendim emmi. Bir dakika. Yanındaymış. Mahalleden çıkarken görmüşler.
Ee, nereye gitmiş peki abi?
Ne bileyim Meke. Arayıp bulacağız işte. Emmi. Ee, sen şu Baykal'ın mekanlarına birilerini göndersene. Bir de Nazım'ın ofisine. Evet evet, Aliço'yu arıyoruz. Yürü Meke.
Nereye abi?
Aliço başına bir iş açmadan onu bulmamız lazım.
Aliço biziz biz biz. Aliço!
Aliço! Aliço! Aliço benim Aliço! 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 Tamam geçti geçti tamam.
Yamaç özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Ali! Ali!
Ah, günaydın.
Günaydın.
Nasıl? Rahat uyudunuz mu?
Evet, sağ olun. E, ben toparlanıp çıkayım diyorum.
Aa, olur mu öyle şey? Daha kahvaltı edeceğiz birlikte. Siz bizim misafirimizsiniz. Asla bırakmam.
Rahatsızlık vermek istemem.
Ne rahatsızlığı Güzide Hanım. Siz güzel gelinimizin annesisiniz. Başımızın üstünde yeriniz var her zaman.
Peki madem.
Sen niye haber vermiyorsun bana Aliço? Ha? Seni kızdıracak bir şey mi yaptım ben? Ben her seferinde Aliço yardım diye gelmiyor muyum sana? Sen niye tek başına girmeye kalkıyorsun? Öldüreceklerdi seni.
Beyaz sakallı, beyaz sakallı adam. Adı Baykal. Para vermiş. Laz'a para vermiş. Hale Hanım'ı öldürsün diye, Hale Hanım'ı öldürsün diye para vermiş Laz'a.
Biliyorum.
Orada. İçeride.
Emin misin?
Aliço'yum.
Hı. Aliço'm, ben de en az senin kadar kızgınım Baykal'a. Ama şimdi daha önemli bir meselemiz var. Laz. Laz nerede Aliço? Emanet yanında mı Meke? Dur Meke dur.
Hale Hanım, Hale Hanım.
Biliyorum Aliço. Biliyorum. Ama benim bu adamı almam lazım. Aliço, bu adamı isteyenler var. Bak gördün mü? O da anladı. Biliyor kimin istediğini. Nasıl korktu. Eğer bu adamı onlara teslim edersem çukura daha fazla zarar gelmesini engelleyeceğiz. Yoksa gene kavga var Aliço. Bak ne senden ne benden bu kadar korkmadı. Biliyor başına neler geleceğini. İstersen sen de gel benimle. Beraber teslim edelim arkadaşı.
Arkadaş değil, arkadaş değil.